Merhaba arkadaşlar. L G S sınavı açıklandı. Bir tercih maratonuna da başlandı. Tabii burada dikkat edilecek önemli hususlar var ama hem öğrencilerimizden hem de velilerimizden gelen çok ciddi sorular var. Bunların en önemlilerinden biri şu. İşte hocam daha üst okullara tercih ettiğimiz zaman girme olasılığımız ne? İşte ben yüzde altılık dilimdeyim. Öyle diyelim, öyle sorular geliyor. yüzde beşlik dilimdeki okullara girebilir miyim? Bu puanla hangi okula yerleşebilirim? Şimdi olayın mantığı şu. Bir kere puan tamam, yapılan netin karşılığı alınıyor. Bu puanın karşılığına gelen karşılık olarak değerlendirdiğimiz bir sıralama, bir yüzdelik dilim var. Biz yüzdelik dilime yani sıralamaya göre tercih yapacağız. Daha önceki videolarımda ben yüzdelik dilim ve tercih noktasında nasıl bir tercih yapılacağını anlatmıştım. Yüzdelik dilimin ne manaya geldiğini, sıralamanın ne manaya geldiğini anlatmıştım. Şimdi yüzde altılık dilimdeki bir öğrencinin yüzde beşlik ya da yüzde dörtlük okullara girip giremeyeceğini şöyle değerlendireceğiz. Yaşadığımız il hangisi olursa olsun. Bakın, şimdi öğrencinin yüzde altılık dilimle bir e, okul yazacak. Bu yazacağı okulun geçen seneki yüzdelik dilimi yüzde beş olsun. Kendi yüzde altı, okulun yüzdelik dilimi beş olsun. Şimdi bu yüzde beşlik dilime sahip okul demek aslında o okula geçen sene giren öğrencinin, son öğrencinin yüzdelik dilimi. O okula son giren öğrencinin yüzdelik dilimi, o yüzde beş o. Yoksa okulların kendi içerisinde bir sıralaması olup da kendi içinde bir yüzdelik dilim belirlenmiyor. O okula en son giren öğrencinin yüzdelik dilimi okulun yüzdelik dilimi olarak kalıyor. Yüzde beşmiş. Şimdi o okula gelinceye kadar işte fen liseleri, Anadolu liseleri işte on tane okul olmuş olsun. En son bu yüzde beşlik okulda onuncu okul olmuş olsun. Bu okulların her birinin bir kontenjanı var. İşte her birinin diyelim ki iki yüz kontenjanı olmuş olsun. Hesaplamamız kolay olsun. on tane de okul olsun. Kaç tane öğrenci almış geçen sene? iki yüz çarpı on, iki bin. Yani yüzde beşlik dilimle o okula en son giren öğrenci aslında ortalama iki bininci öğrenci. Hani iki bin kontenjanla bağlı olarak öğrenci almış ya, iki bin öğrenci.
Şimdi bizim yüzde beşlik değil de daha fazla yüzde beş buçukluk, yüzde altılık dilimle o okula yerleşebilmemiz demek işte o sıralamada kontenjanın değişmesiyle mümkün. Nasıl? Örneğin her okulun kontenjanı elli kişi artmış olsun. elli kişi arttığında geçen sene o on okula, ki onuncu okul bizim tercih etmek istediğimiz o yüzde beşlik dilimdeki okul, elli kişi arttığında toplamda on okulda beş yüz kişilik bir kontenjan artmış olacak. Geçen sene iki bin kişinin girdiği o on okula şimdi iki bin beş yüzüncü öğrenci de girecek. Yani geçen sene yüzde beşlik dilimle o okula giren öğrenci yüzde beşlik dilime girmişti ya. Şimdi iki bin beş yüzüncü öğrenci girecek. iki bin ile yüzde beş, iki bin beş yüzde o oran hesaplanacak. Dolayısıyla yüzde beş buçuk ya da yüzde altıya, yüzde beş nokta üçe neye tekamül ederse artık neye denk gelirse kontenjan artışı o okula girecek öğrencinin, daha doğrusu son öğrenciyi biraz daha geriye alacak. E, düz mantık iki bin öğrenci yerine iki bin beş yüz öğrenci girdiği için sıralamadaki iki bin beş yüzüncü öğrencinin yüzdelik dilimi önemli olmuş olacak. Ya da o on okul içerisine yeni bir nitelikli okul ilave edilecek. Örneğin yaşadığımız ilde tercih ettiğimiz on okulun içerisinde iki tane fen lisesi vardı. O merkezdeki o on okulun içerisine on birinci okul olarak bir fen lisesi daha açıldı. Yani üçüncü fen lisesi açıldı. Fen lisesinin açılmasının şöyle bir önemi var. Haliyle nitelikli okullar sıralamasında fen lisesi üstte olacağı için, öğrenciler onu tercih edeceği için ne olmuş olacak? Atıyorum tamamen iki yüz elli kişilik bir kontenjana sahip fen lisesi açılmış olsun. iki yüz elli kişi ilave olmuş olacak. Yani geçen sene o yüzde beşlik dilimle girilen okul içerisinde değerlendirildiğinde iki bininci öğrenciyken iki yüz elli yukarıya atacak, iki bin iki yüz ellinci öğrenci olacak. Biraz önceki örnekten bağımsız ikinci bir örnek. O zaman iki temel şart varmış. Ya okulun kontenjanı artacakmış ki sizin daha yüzdelik dilimi düşük olmasına rağmen daha yüksek dilimdeki okula girebilmeniz için. İkinci şart ise neymiş? O okullar içerisine ilave edilecek yeni bir nitelikli okul. Bakın, yeni nitelikli okul derken ben az önce dediğim gibi Fen Lisesi'ni örnek verdim. O bölgede yaşadığımız ilde bir Anadolu Lisesi nitelikli hale gelmiş olabilir. Yalnız o nitelikli hale gelen Anadolu Lisesi normalde normal Anadolu Lisesi iken nitelikli olmuş olabilir ya da yeni bir okul yapılmıştır. Nitelikli olmasına İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Bakanlık karar vermiştir.
Şimdi Fen Lisesi'nin durumu ayrı ama o nitelikli Anadolu Lisesi acaba bizim seçeceğimiz o yüzde beşlik dilimin altında mı yer alacak, üstünde mi yer alacak? Ekstra bir durum söz konusu değil ise genellikle bulunduğumuz bölgelerde yeni açılan nitelikli okullar sonlarda biraz daha nitelikli okullar içerisinde kendine yer bulur. İlk senelerde özellikle. Ha, daha önce farklı bir konumu vardır, farklı bir pozisyonu vardır. İlden ile değişir, bölgeden bölgeye, mahalleden mahalleye değişir ama eğer normal şartlarda bir okul nitelikli hale geldiyse ya da nitelikli bir Anadolu Lisesi sıfırdan açıldıysa o sıralama içerisinde yüzdelik dilim itibariyle öğrenciler daha sonra tercih etmeyi ortaya koyarlar. Öğrencilerin son tercihlerinde kaldığı için haliyle okulun da yüzdelik dilimi son giren öğrencinin yüzdelik dilimi olduğu için okulun yüzdelik dilimi ne olmuş olacak? Düşük kalmış olacak. Onun için Anadolu Lisesi'nden ziyade Fen Lisesi'nin açılması o bölgede o yüzdelik dilimi biraz daha geriye çeker. Tercihler önemli. Tercihin işte L G S puanıyla yapılması ya da işte adrese dayalı sistemde yere yerleştirmeye bağlı yapılması noktasında da bir video çekmiştim. Onunla ilgili bilgileri de oradan alabilirsiniz. Ama dediğim gibi en çok gelen sorular hocam daha üst dilimdeki okullara nasıl yerleşirim olduğu için bu soruya cevap vermiş oldum. Tabii bunun olumsuzluğunu da düşünmek lazım. Yani olmaz ya ki son dönemde olmuyor zaten ama eğer okulun kontenjanı azalırsa, yani iki yüz kişiden yüz elli kişiye indi o düşündüğümüz nitelikli okulların kontenjanı, böyle bir durum yok. Ya da Anadolu Lisesi'nden bizim tercih etmeyi düşünmediğimiz meslek lisesine ya da işte farklı bir okul türüne dönüştü bir nitelikli okul. Bu da şu anda nitelikli Anadolu Lisesi'nden ya da Fen Lisesi'nden farklı bir okul türüne dönüştürme de çok görülmüyor ama neticede iki saydığım olay da o aralıktaki öğrenci kontenjanını azaltacak. Yani atıyorum biraz önceki örnekten hani iki bin öğrenciyken artık iki bin beş yüz öğrenci alacak. Dolayısıyla yüzdelik dilimi geriye atacaktı. Daha düşük yüzdelik dilimle ya da anlayacağınız şekilde daha yüksek yüzdelik dilimle öğrenci girebilecekti. Ama bu ikinci örnekte kontenjan azaldığı için geçen sene yüzdelik, yüzde beşlik dilimle okula yerleşmiş olabilir öğrenci. iki bininci öğrenci ama öğrenci sayısı azaldı. İşte kontenjan ne kadar düşmüş olsun? Toplamda beş yüz düşmüş olsun. bin beş yüz öğrenci O okula bin beş yüzüncü öğrenci okula yerleşecek. Dolayısıyla yüzdelik dilim ne olacak? Daha yükselmiş olacak. Yani bu sene yüzde dörtlük dilim, yüzde beşlik dilimle girerken, geçen sene özür dilerim yüzde beşlik dilimle girerken şimdi belki yüzde dörtlük dilimle girmiş olacak. Ama bu verdiğim ikinci örnek, yani kontenjanın azalması ya da nitelikli bir Anadolu Lisesi'nden ya da Fen Lisesi'nden okul türünün dönüşmesi çok Milli Eğitim Müdürlüklerinin ve Bakanlığın onayladığı bir durum değil. Çok yapılmıyor. Öğrenci sayısı çünkü son dönemde arttığı için haliyle e, Anadolu Lisesi oluşturmaya, Anadolu Lisesi açmaya özen gösteriyorlar. Ha, yeni açılan, sıfırdan açılan okullarda işte meslek lisesi açma yolunu tercih ediyorlar. Yoksa var olda, var oluşta, hala hazırda nitelikli bir Anadolu Lisesi'ni farklı bir okul türüne dönüştürmüyorlar. Sonuçta arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu imiş. Bizim tercih etmek istediğimiz okul, onun üstündeki okulların kontenjanı ile birlikte geçen seneden ne kadar arttıysa yüzdelik dilimi de o kadar geriye atıyormuş. Yani bizim yüzdelik dilimimiz daha yüksek olsa da, yüzde altı olsa da, biraz önce verdiğim örnekten yüzde beş buçuk olsa da yüzde beşlik okula girme şansımız varmış olabiliyormuş. Aksi takdirde çok büyük değişiklikler L G S sınav sonucunda tercihlerde ve buna bağlı yerleştirmelerde söz konusu olmuyor. Ama her zamanki gibi şunu söyleyerek dersimi bitirmek istiyorum. Okul ne olursa olsun, ister Fen Lisesi, ister Anadolu Lisesi, fark eden bir şey yok. İş öğrencide bitiyor. Yani sen Fen Lisesi'nde kazansan, nitelikli Anadolu Lisesi'nde kazansan ya da adrese dayalı yerel yerleştirmede bir Anadolu Lisesi ya da işte bir meslek lisesi ya da İmam Hatip Lisesi tercihi ne olursa olsun. Eğer çalışırsan, kendini yetiştirirsen sonuca gidiyorsun. Yoksa farklı bir durum söz konusu değil. Yani sen en iyi Fen Lisesi'ni düşündüğün zaman neye göre iyi o da tartışılır da, ya da Anadolu Lisesi'ni kazandığında çalışmazsan sonuca gidemezsin. Tabii burada sonuç dediğimiz şey ne? Hayallerinde olan meslek. İşin doğrusu iş ona dayanıyor. Yani iyi bir, başarılı bir sınav hazırlığıyla birlikte üniversiteyi kazanma ve buna bağlı olarak iyi bir meslek sahibi olma. Mutlu bir ömür, mutlu bir hayat sürebilme adına bunu yapabilmek işte bu yollardan geçiyor asıl onu. Ama hepsinin temelinde ne var? Çalışmak var. Sen çalışırsan başarılı olursun. Okul ne olursa olsun çalışmazsan yapacak hiçbir şey yok. İnşallah hedeflerinize ulaşırsınız. Umduğunuz bir şekilde yerleştirme sonuçlarınız gelir. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.